Merhaba, benim adım Üveys. Ben birinci sınıfım. Okulumu çok seviyorum.
Öğretmenlerin iyi mi?
İyi.
Hmm, arkadaşlarından?
İyi. Onlar da iyi. Futbol oynuyorum. Bazen televizyon izliyorum. Basketbol oynuyorum. Bazen abimle oyun oynuyorum.
Baban mı iyi, abin mi iyi?
Abim senden biraz daha iyi olabilir.
Araba kullanmayı seviyor mu?
Araba mı? Ben zaten kullanıyorum ki araba.
Kullanıyor mu?
Benim arabam var.
Peki arabayı değişmeyi düşünüyor mu?
Evet.
Hayalin var mı?
Var.
Hayalin ne?
Hmm.
Mesela böyle büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Mimar olmak istiyorum.
Mimar.
Mimar.
İlk yapacağın eser ne olacak?
Hmm, yirmi katlı ev.
yirmi katlı ev. Oradan babana daire verecek mi?
Ha.
Abine verecek mi?
Evet.
O, o çok güzel. yirmi katlı ev. Başka ne yapacaksın evden sonra?
Kule.
Kule.
Ama öyle değil.
Nasıl kule?
Uzun yuvarlak kule.
Uzun yuvarlak kule. He, sen gözetleme kulesi yapacaksın uçaklar için.
Ha.
Çok güzel.
Çok paran olsa ne almak isterdin?
Mesela evim olmasa ev almak isterdim. Arabam olmasa araba almak isterdim.
Peki yardım falan?
Ne?
Yardım yok mu?
Yardım var.
Yardım eder misin böyle?
Kimlere yardım etmek istersin?
Evet. Ya paraları olmayanlara.
Çok güzel başka?
Başka yiyecek içecek olmayanlara.
Çok güzel başka? Evi olmayan.
Hmm, evi olmayanlara.
Çok güzel. Bu videoyu izleyenlerden bir ricam var mı?
Şöyle desem olur mu?
Söyle.
Virüse yakalanmamak için yapılacak şeyleri söylesem.
Söyle.
Tamam.
Mesela virüse yakalanmak için ne yapmak lazım?
E,
Say, elleri yıkayalım. Başka?
başkası yanımda.
Ee, sarılmak yok. <laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Başka?
Yanımda biri var. Onun eşyasını kullanmayacağım. Maske, maske takmalıyız. Anneme yardım ediyorum.
Ne konuda yardım ediyorsun annene?
Temizlik olarak. Dur şunu söyleyeceğim, öyle bilsin.
Tamam.
E, virüs, virüs olursak başkalarının yerine girmiyoruz. Mesela mesafe korumalıyız. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Bitti mi?
Tamam. Mikrofonu çıkar böyle içinden. Merhaba, adım Fahrettin Çelik. Güzel Akyazı'mızın güzide köylerinden Pazarköy'de ikamet etmekte olup Akyazı Fatih Mahallesi'nde oturmaktayım. Evliyim, iki çocuğum var. Şimdi içinde, yakınında, ailesinde engelli varsa bu işleri daha güzel, daha kolay anlayabilir. Lakin yoksa herkes kendini kendisi gibi yaşıyormuş gibi bilir. Evet, inşallah Rabbim hepsine, hepsine şifalar ihsan etsin. Hepsinin yar ve yardımcısı olsun. Özellikle annelerin, özellikle annelerin Allah yardımcısı olsun. Biz malum çalışanlarız. Evde pek durduğumuz yok ama annelerin yirmi dört saati onlarla beraber geçiyor. Yani çocuk ne yapacaksa eli annesi. Anne yemek, anne su, anne giydir, anne soyundur, anne yetiş. Yani o yüzden annelere Allah, Allah hepsinden razı olsun. Allah onların yardımcısı olsun. Bir önceki evimiz üçüncü kattaydı. Tabii çocuk büyüdükçe ağırlaştı. Bize de eve asansör olmadığı için evi değişmek kaldı. Ne yaptık? Üçüncü kattaki evimizi terk ettik. Birinci kat, zemin kattaki bir eve yerleştik. Tabii e, bunun tabii bize ne gibi sıkıntısı oldu? Bir tarafta taşınmak, ev bulmak, okullara yakın mı, uzak mı? İşte hemen istediğiniz yerde ev bulamıyorsunuz. Böyle bir sıkıntı, yani taşınma sıkıntısı oldu. Top oynarken, bir sosyal faaliyet yaparken ben de hep ellerimi kullanıyorum. Basket oynuyoruz devamlı, futbol oynuyoruz devamlı. Ben şutlarımı elle çekiyorum, topu elle kurtarıyorum. Kendimi onun gibi, onun yerine koyuyorum. Mesela burada mahallemizde çocuklar ekseriyetten ikindiden sonra o akşam serinliğinde top oynarlar. Ben e, efendim e, ben o görmesin, içi gider diye çocuğu eve alıyorum. Efendim ona televizyon, bilgisayardan oyun açıyorum. Dışarıyla irtibatı olmasın. Olur ya hani e, bazen bunları söylüyor. Baba diyor ben ne zaman yürüyeceğim? Oğlum diyorum sen benim gibi diyorum biraz geç yürüyeceksin. Ben de senin gibi geç yürüdüm. Sen de geç yürüyeceksin diyorum. Biraz daha büyümen lazım. Baba diyor daha ne kadar büyüyeceğim? Bak okula gidiyorum büyümedim mi? Oğlum diyorum biraz daha büyümen lazım. Öyle öyle işte onu öyle geri atıyoruz. Tabii hayalleri var. Bir tanesi beni çok duygulandırdı. Oğlum dedim sen büyüyünce ne olacaksın? Hedefin ne? Okuyacaksın değil mi dedim. Baba okuyacağım tabii dedi. Ben dedi mimar olacağım. Dedim oğlum mimar neden?
Evlere yakın hastane yapacağım dedi. Vay be dedim. Neden dedim oğlum? Çocuklar gidip gelmek için zahmet çekmesin. Biz çok zahmet çekiyoruz dedi. Vay senin canını yiyeyim dedim. Senin aklını yiyeyim. Tabii bu çocuğun hemen orada mesela e, duygusal bir sendrom yaşıyorum ama ona belli etmemek için aferin sana, çok akıllısın, aferin oğlum. Tabii ki yapacaksın ama kapalı kapılar ardında e, bu beni çok hüzünlendiriyor. Böyle bazen yalnız kaldım mı böyle bir düşünüyorum. Yani tabii takdiri ilahiden öteye gidemiyoruz tabii. Takdiri ilahiden öteye düşünmek, yorum yapmak e, bizim haddimize değil. Rabbim böyle istedi, Rabbim böyle e, hüküm verdi. E, tabii çocuk ister, o ayrı mevzu. Çocuğun her türlü istekleri olabilir ama tesellimiz bizim baktığımız açı farklı. Onun gönlünü yaparız ayrı. Rabbim hepsine sağlık sıhhat versin, hepsine afiyet versin. Sadece yürüme engelli ama aktivitelerinde bir sıkıntı yok. Çok kendine özgüvenli, kendine güvenci var. E, azimli, gayretli. Mesela hadi gidelim diyorum, benden önce böyle kapıya gider. Benden hızlı gider. Giyineceği zaman da yardım istemez. Yardım etmek istiyorum. Bırak baba diyor. Bırak ben kendim giyeceğim diyor ya. Böyle kendisi mesela giyinir. Nasıl diyor bak giyindim değil mi diyor. Oldu mu diyor. Öğretmeni de takdir ediyor. Dinlemesi, kendini anlatması gayet güzel. Konuşması güzel. Bütün yavrularımıza Allah'tan şifa diliyorum. Bütün ailelere Allahu Teala sabır versin, güç versin, kuvvet versin. Saygıyla selamlıyorum. Duyarsak, görürsek, yani yardımcı olmak babında elimize ne gelirse yardımın, güzelliğin küçüğü büyüğü olmaz. Engelli kardeşlerimize el tutalım. Ya ben bunu yap, geri durmayalım. Bu önemli. Engelli kardeşlerimize, abilerimize, büyüklerimize kim varsa derecesi önemli değil, yardımcı olacağız. Sizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.